Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi araba fobisi üzerinden bir EFT çalışması yapacağız. Bu çalışmayı çok kolay ve pratik tutacağım ki sizler de kolayca uygulayabilirsiniz. Bu çalışmayı yaptıktan sonra fark edeceksiniz ki araba sürmeye yönelik korkularınız, kaygılarınız veyahut da en altta hangi olumsuz duygular varsa çözümlenecek ve sizler artık kolayca arabalarınızı keyifle sürmeyi başaracaksınız. Daha öncesinde bu EFT çalışmasını yapmadan önce gelin bedenimizdeki enerjisel meridyen boyutunu biraz tanıyalım. Her birimizin bedeninde enerjisel meridyenler vardır. Bu enerjisel meridyenler tepe noktamızdan başlarlar, ayak ucumuza kadar ilerlerler. Spiral bir döngü şeklinde bu enerjisel akışı sağlarlar. Bizler yaşadığımız süreçte duygular noktasında herhangi bir bastırma eğilimi veyahut da hissettiğimiz duyguyu kabul edememe durumları yaşar isek bu duygu adeta sertleşerek, katılaşarak bu enerjisel meridyenleri tıkar ve enerji akışının sağlıklı olmasını engeller. Bu süreçlerden sonra bizler dış dünyada yaşadığımız olumsuzluklar karşısında bu akışkanlığı kesen blokajdan dolayı bazı sorunlar yaşamaya başlarız. Bunlardan bir tanesi de araba sürmekten korkmak, kaygı duymak, endişelenmek, hatta panik durumuna dahi ilerleyecek süreçleri yaşamaktır. İsterseniz gelin bu EFT çalışmamızla beraber artık altta hangi duygunuz varsa bunların kolayca tekrar akışkan hale gelmesine ve akışkanlık dahilinde o spiral enerji meridyeninden dönerek bedenimizi, alanımızı, enerjisel düzlemimizi terk etmesine izin verelim. Şimdi bu çalışmayı ilk önce olumsuz cümle kalıpları ile başlayacağız. Bu sizi endişelendirmesin. Bunun nedeni en altlara saklanmış olan duyguyu tekrar his dünyamıza getirerek yüzeyelleştirmeye çalışmak. Cümleleri elimden geldiğince kısa ve net tutmaya çalışacağım. Ama sizler bu olumsuzluk turunu bedenimizdeki o enerji meridyenlerin yüzeyelleştiği noktalara vurduğumuz zaman söylerken kendinize ait spesifik korkularınızı da ekleyebilirsiniz.
Dilerseniz başlayalım. Uygulama noktasında da ben yine sizlere yönlendirici ifadelerle yardımcı olacağım. İlk önce eğer sağ elimizi kullanıyorsak sol elimizin karite noktası dediğimiz tam orta noktayı buluyoruz. Şu şekilde yapalım. Bunu minimi minimine bulmanız gerekmiyor. Göz kararı boyutuyla bulsanız bizim için yeterli. Sağ elimizin 3 parmağını veyahut da 2 parmağını, hangisi sizin için kullanış noktasında daha pratik geliyorsa onu seçin lütfen. Bu orta noktaya palpasyon şeklinde ufak vuruşlar yaparak benim söyleyeceğim cümleleri tekrarlamanızı istiyorum. Dediğim gibi eğer spesifik bir durum var ise onu da ekleyebilirsiniz. Ben daha çok genel korkular ve kaygılar üzerinde duracağım. Evet, hazırsak derin bir nefes alıyoruz. Yavaşça veriyoruz ve başlıyoruz. Araba sürmekten çok korkuyorum. Ya arabayı bir yere vurursam? Ya bir canlıya ya da insana vurursam? Bu işi başaramamaktan, kaza yapmaktan çok korkuyorum. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Araba sürmekten çok korkuyorum. Ya kaza yaparsam? Ya arabaya zarar verirsem? Ya kendime ya da başkasına zarar verirsem? Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Araba sürmekten çok korkuyorum. Ya yolun ortasında istop edersem? Ya rezil olursam? Ya benimle dalga geçerlerse? Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. 3 kere step cümlemizi tamamlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra artık yüzümüzdeki bazı noktalara geçeceğiz. Ben hepsini almayacağım. Dediğim gibi en pratik şekilde sizin uygulayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk önce iki parmağımızla kaşımızın başlangıç yerine vururken bir taraftan da benim ifade edeceğim sözleri, cümleleri tekrarlamanızı istiyorum. Araba sürmekten çok korkuyorum. Ya kaza yaparsam, ya birine çarparsam, ya istop ettirirsem yolun ortasında, ya herkes bana korna çalarsa, ya rezil olursam, ya arabaya zarar verirsem, kendime zarar verirsem, bunları yaşamaktan çok korkuyorum.
Kaşımızın bitiş noktasına geçiyoruz. Ben genel korkuları söylüyorum. Sizin kendinize ait özel bir korkunuz varsa onları da ekleyerek benimle beraber devam edin. Çok korkuyorum. Ya fren yerine gaza basarsam, ya önümdeki arabaya çarparsam, ani fren yapıp arkadaki arabanın bana çarpmasını sağlarsam, ya bariyerleri ayarlayamazsam, bana ait şeridi ortalayamazsam, rezil olmaktan çok korkuyorum. Kaza yapmaktan, canımın acımasından çok korkuyorum. Şimdi gözümüzün altına geçiyoruz. Tam orta nokta. Yine yaklaşık değer olarak buluyoruz arkadaşlar. Ya birine çarparsam, ya vitesleri karıştırırsam, ya rezil olursam, herkes bana kızarsa, herkes bana bağırırsa, hatta küfrederse ben ne yaparım? Çok panikliyorum, çok kaygılanıyorum, çok korkuyorum. O esnada ne yapacağımı bilemem. Çaresiz kalabilirim, rezil olabilirim. Burun altına geçiyoruz. Ben ifadeleri yumuşak tutmaya çalışıyorum genel bir çalışma olduğu için. Ama sizler daha sert ve daha yoğun cümleler kurabilirsiniz. Bu duyguların daha da fazla yüzeyelleşmesini ve vuruşlarla beraber daha da çabuk çözümlenip enerji meridyenine karışıp dönüşerek bedenden uzaklaşmanızı sağlar. Ben bu genel bir video olduğu için daha yumuşak cümleler kuruyorum. Burada duyguyu artırıcı cümleler uygun olabilir. Bir tane örnek vereyim sizleri bu konuda daha iyi aydınlatabilmek için. Allah kahretsin, ben beceriksizin tekiyim. Bir arabayı dahi sürmeyi beceremiyorum. Şu halime bak. İnsan araba sürmekten korkar mı? Yazık, acınası durumdayım. Bu olumsuz cümleleri söyleyerek bastırdığımız bize ait veyahut da zihin noktasından dışarıdan aldığımız tüm duyguları yüzeyelleştiriyoruz arkadaşlar. Ve vuruşlarımızla çözümleyerek enerji meridyenimize dahil ediyoruz. Bu alanları boşalttıktan sonra olumlu cümlelerle yerini dolduracağız. Onun için rahat olun, korkmayın. İstediğiniz şekilde burada olumsuz ifadeleri kullanabilirsiniz. Burun altından devam ediyoruz. Ya ciddi bir kaza yaparsam, ya birinin ölümüne sebep olursam, ya benim başıma bir şey gelirse, ya araba sürmeyi denerken rezil olursam, insanlar benimle dalga geçerse, birdenbire istop ettirirsem tam da kırmızı ışıklarda, ne yapacağımı bilemiyorum, çok panikliyorum. Dudak altına geçiyoruz. Ya yokuş olan bir yerde arabayı kaydırırsam, ya geri geri gider birine çarparsam, Ben bunu başaramayacağım galiba. Ben beceriksizin tekiyim. Baksana, araba sürmeyi bile beceremiyorum. Şu halime bak. Küçük çocuk gibi korkuyorum. İnsanlar ne güzel de sürüyorlar. Benim onlardan ne eksiğim var? Ben neden yapamıyorum? Problem acaba bende mi? Dudak altından şimdi de şurada bizim kravat noktası dediğimiz bir noktamız vardır. Burası U şeklinde bir boşluktur arkadaşlar. Yaklaşık olarak buradan 4 parmak aşağısı ve 2 parmak yanlardan şurada hassas noktalarımız vardır. Yine spesifik olarak değil de genel olarak bulabilirsiniz. Bu noktalarımıza vuruşlarla devam ediyoruz. Dudak altımızdaydık ve buradan devam ediyoruz. Cümlelerimiz hep kendi korkularımızı ifadeye yönelik. Araba sürmekten niçin korkuyorsak onları tekrarlayarak devam edeceğiz. Yok yok, ben başaramam. Ben bu araba sürmeyi hayatta başaramam. O direksiyona geçince elim ayağım titriyor. Terlemeye başlıyorum. Nefesim kesiliyor adeta. Ne yapacağımı bilemiyorum. Çok korkuyorum. Allah'ım, ben de çok sürmek istiyorum ama neden yapamıyorum? Bunu neden başaramıyorum? Ya başkasına zarar verirsem, ya kendime zarar verirsem, ya arabayı hurdaya çekersem, ya param heba olursa, ya babamın parasına zarar getirirsem, ben bunu galiba hiç yapamayacağım. Ben araba sürmekten çok korkuyorum, çok kaygılanıyorum, çok endişeleniyorum. Elim ayağım dolanıyor, ne yapacağımı şaşırıyorum. Burada bitiriyoruz ve iman tahtası dediğimiz bu noktada sağ elimizi açarak hafif basınçlar uygulayarak kabul noktasına geçiyoruz. Tüm olumsuzluklarımızı enerji meridyenimizin yüzeyelleştiği noktalara vura vura yüzeyelleştirdik. Daha sonra da bu duygularımızı kabul boyutuna geçiyoruz. Kabul boyutuna geçtiğimiz zaman şifa başlar. Lütfen cümlelerimi tekrarlayın. Bu söylediğim her şeye rağmen hafifçe bastırıyorum. Kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Şimdi derin bir nefes alıp vermenizi istiyorum. Böylece ilk turumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Çalışmaya başlamadan önce daha reel ölçebilmek için korkunuzu 1 ile 10 skala arasında derecelendirin. 1 en düşük değer olsun, korkuya, endişeye, kaygıya dair, 10 ise en yüksek değeriniz olsun.
Çalışmaya başlamadan önce gözünüzü kapatın, derin nefes alın. Şu anki araba sürmeye yönelik olan korkum, kaygım, duygum hangi derecede diye kendi iç benliğinize sorun. Gözünüzün önüne veya da aklınıza gelecek ilk rakamı kabul edin. Diyelim ki 8 geldi. İlk turumuzu attık. Şimdi tekrar gözünüzü kapatacaksınız ve tekrar soracaksınız. Eğer korkumuz o ilk değerlendirdiğimiz 8 rakamından düştüyse bu çözümlenmenin başladığının göstergesidir. Diyelim ki 6'ya düşmüş olsun. Tekrar aynı şekilde turlarımıza devam ediyoruz. Bu turlarımızı artık sadece yüz boyutunda ve gövde boyutunda yapıyoruz. Eldeki yaptığımız step cümleleri ilk başlangıçta yaptığımız oradaki bir çalışmaydı. Artık o noktaya geçmiyoruz. Haydi ikinci turumuza tekrar yüz noktamızdan başlayarak devam edelim. Yine kaşımızın içinden başlıyoruz. Çok korkuyorum. Ya başaramazsam? Ya hiç araba süremezsem? Ya hayallerimi gerçekleştiremezsem? Kaşımızın ucuna geçiyoruz, bitişine. Ya özgür özgür diğer insanlar gibi arabamda gezemezsem? Ben neden bu kadar korkan tekiyim? Neden bu kadar korkuyorum? Halbuki herkes bunu çok kolay başarıyor. Sanki annelerinin karnında öğrenmiş gibi rahat rahat sürüyorlar. Burnumuzun altına geçiyoruz. Benim onlardan ne eksiğim var? Dudağımızın altına geçiyoruz. Çok kaygılanıyorum. Çok korkuyorum. Ya rezil olursam? Ya kaza yaparsam? Ya birinin canını acıtırsam? Çok korkuyorum. Hassas noktalarımıza geçiyoruz. Çok kaygı duyuyorum. Bu hissettiğim duygu korku. Bu hissettiğim duygu endişe. Çok kötü hissediyorum, tarif edemiyorum. Araba sürmeyi hayal ettiğimde bile bütün bedenim geriliyor. Kaygılanıyorum, ter içinde kalıyorum. Kalbim çarpıyor. Sanki nefes alamıyorum. Kendimi çok ama çok kötü ve çaresiz hissediyorum. Şimdi kabul noktasına geçiyoruz. Sağ elimizi açıyoruz ve iman tahtamıza hafif hafif bastırıyoruz. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Tepe noktamızda bitiriyoruz arkadaşlar. Ve derin bir nefes alıyoruz. Tekrar gözlerimizi kapatıyoruz ve derecesine bakıyoruz. Bunu daha iyi ölçebilmek için araba sürdüğünüzü hayal edebilirsiniz. Kendinizi direksiyonun başında imgeleyebilirsiniz. En son 6 olarak kabul ettiğimiz korkumuzu gözümüzü kapattığımızda bakıyoruz 3'e düşmüş.
Bu bizim için güzel bir çözümlenme olduğunu gösterir. Ve tekrar sıfırlanana kadar yüz ve bedendeki vuruşlarımıza, imgelerimize ve cümlelerimize devam ediyoruz. Tekrar kaşların iç kısmından başlıyoruz. Çok korkuyorum. Bu hissettiğim şey korku, endişe, kaygı, utanç duyma korkusu, rezil olma korkusu, birinin canını acıtma korkusu. Yok yok, ben yapamayacağım galiba. Ay bana bir şeyler oluyor, kendimi kötü hissediyorum. Yok, kesinlikle yapamayacağım. Vuruşlar esnasında duygular yükselecektir. Böyle kendinizi farklı hissedeceğiniz durumlar olabilir. Veyahut da bazen başka bir olay yüzeye çıkabilir. Sizler arabayı çalışırken EFT vuruşlarınızda arka plandan başka bir yaşadığınız duygu durumu veyahut da olay gözünüzün önüne, zihninize gelebilir. Onu da hemen kabul noktasına geçip ondan devam ederek çalışmalara uzatabilirsiniz dilerseniz. Ben sadece spesifik araba noktasında kalacağım şu an. Diyelim ki öyle bir durumla karşılaştınız. Annenizin küçükken yaptığınız bir davranıştan dolayı kızma olayı gözünüzün önüne geldi. Hemen onu da ekleyin. Ah anne, ah niye ben o zaman kızdın ki, bak özgüvenim yerlerde olmuş, bir araba sürmeyi bile beceremiyorum şeklinde o olayı da ekleyebilirsiniz. Biz arabadan devam edelim. Araba sürmekten çok korkuyorum, çok kaygı duyuyorum. Kabul boyutuna geçiyoruz. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Tepe noktasında bitiriyoruz arkadaşlar. Tam tepe, taç noktası dediğimiz alanda. Başımızın orta kısmı. Bunu da yine el yordamıyla bulabilirsiniz. Derin bir nefes alıyoruz. Yavaşça veriyoruz. Ve tüm kaslarımızı gevşetiyoruz. Gözümüzü kapatıyoruz ve ilk başta 8 derecesindeki araba fobisinin şu an 0 olduğunu kabul ettiğimizi varsayalım. Sıfırlandığını fark ettikten sonra artık bu enerjisel düzlemde olumsuz duyguların çözümlenerek enerjisel meridyene karıştığını ve alanlarını terk ettiklerini biliyoruz. Evrensel düzlemde şöyle bir yasa vardır. Evren boşluğu sevmez. Bu boyutta ne yapacağız arkadaşlar? Boşalan alanlara olumlu duygularımızı yerleştirerek EFT çalışmamızı bitireceğiz. Tekrar olumluya geçerken yine sol elimizin karate noktasının tam orta boyutuna vurarak 3 kere step cümlemizi söylüyoruz. Başarabilirim. Ben bu yaşıma kadar birçok şeyi başardım. Belki korkuyor olabilirim veyahut da kaygı duyuyor olabilirim. Ama bu bunların üzerinden gelemeyeceğim anlamına gelmez. Bu yaşıma kadar birçok şeyi başardım ben. Ve bu başarılarımın birçoğunu da unuttum. Okuma yazmayı öğrendim.
Bisiklet sürmeyi öğrendim. Veyahut da sizler arkadaşlar bu yaşınıza kadar neleri başardığınızı düşünüyorsanız onu bilinçaltınıza yükleyebilirsiniz. Birçok şeyi başardım. Araba sürmeyi de kolaylıkla başarabilirim. Bu yetenek, bu inanç, bu kabiliyet bende fazlasıyla var. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Birinci cümlem bitti. Şimdi ikinciye geçiyorum. Araba sürmeyi başarabilirim. Sadece bu kadar kısa da söyleyebilirsiniz. Ben daha da derin şifalanın diye bu kadar uzun cümleler söylüyorum. Sadece 3 tane araba sürmeyi başarabilirim, araba sürmeyi başarabilirim şeklindeki step cümleleriyle de başlayabilirsiniz çalışmaya. İkinci cümleden devam ediyorum. Ben bu işi yapabilirim. Bu güç bende fazlasıyla var. Çünkü istiyorum. İstemenin önünde hiçbir engel duramaz. Daha öncesinde duramadığı gibi. Belki kaygılanabilirim, belki korkabilirim. Belki ufak tefek sorunlar başıma gelebilirdi, tıpkı diğer sürücülerin başına geldiği gibi. Ama ben özgürlüğü seçiyorsam bu ufak tefek sorunların üzerinden de kolaylıkla gelebilirim. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Üçüncü cümleme geçiyorum. Ben başarabilirim. Arabayı çok kolay sürebilirim. Eğer yolda araba stop ederse sakin bir şekilde kalıp tekrar çalıştırıp kendimden emin bir şekilde yoluma devam edebilirim. Eğer frenle debriyajı karıştırırsam veyahut da gazı karıştırırsam hemen bunun farkına varıp doğru olan davranışı yapabilirim. Tüm kontrol bende. Bende bu güç, bu irade fazlasıyla var. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Şimdi tekrar yüzümüzdeki noktalarımıza palpasyon vuruşlar yaparak olumlama cümlelerini boşalan yerleri dolduruyoruz arkadaşlar. Kaşımızın içinden başlıyoruz. Diğer insanlar nasıl başarıyorsa ben de bunu fazlasıyla en güzel şekilde başarabilirim. Akışkan trafiğin akışta olduğu bir yolda kendimden emin bir şekilde sağ şeritten acemiliğimi atlatana kadar yavaş yavaş gidebilirim. İnsanlar bu şekilde beni taciz etmezler. Ben huzurda ve rahatta olurum. Diyelim ki biri bana korna çaldı. Biri bana kızdı. Bu benim acemilik sürecim olduğu için hata yapmaya hakkım var. O kişi kızıyor ve öfkeleniyorsa o ona ait bir duygudur. Bana ait değil.
O onun gösterdiği bir tepkidir. Ben üzerime alınmıyorum. Kendimi olduğum gibi akışta bırakıyor ve trafikte güvenle, mutlulukla, huzurla gitmeyi seçiyorum. Gözümüzün altına geçiyoruz tekrar. Eğer araba sürerken herhangi bir aksilikle karşılaşırsam tıpkı diğer şoförler gibi, diğer arabayı süren insanlar gibi ben de onlar ne yapıyorsa veyahut da bilen bir arkadaşımdan, büyüğümden yardım alarak kolayca bunu çözümleyebilirim. Burun altına geçiyoruz. Araba sürmeyi ben kolaylıkla başarıyorum. Bu benim özgürlüğüm. Bu benim hayalim. Araba sürünce kendime olan özgüvenim de artıyor. Özgürlüğüm artıyor. Ve ben araba sürerek istediğim her yere kolaylıkla gidebiliyorum. Dudak altına geçiyoruz. Ben de araba sürmeyi başaracak akıl, idrak, güç, irade, azim ve istek fazlasıyla var. Ben bunu sevgiyle kabul ediyor ve başarmayı seçiyorum. Hassas noktalarımıza geçiyoruz. Arabanın kapısını açtığım zaman, tam da şoför koltuğuna oturduğum zaman, ellerimin arasına direksiyonu aldığım zaman kendimi çok ama çok sakin ve dingin hissediyorum. Kendimden emin oluyorum. Tüm kontrol bende ve kontrolün bende olması beni rahatlatıyor. Bana huzur veriyor. Çünkü kendime güveniyorum. Kendime sonsuz inanıyorum. Arabayı çalıştırdığım zaman bu eminlik ve huzur, kendime olan inancım artarak devam ediyor. Varacağım istikamete varana kadar da kendime olan güvenim, inancım, başarım artarak kendini bana hissettirmeye devam ediyor. İman tahtasında sağ elimizi açarak sevgiyle kabul ediyoruz. Buna rağmen kendimi onaylıyor, seviyor ve kabul ediyorum. Tepe noktasına vuruyoruz ve yaradan kaynakla bütünleşerek sevgiyle çalışmamızı tamamlıyoruz. Derin nefes alın arkadaşlar burnunuzdan. Ağzınızı onu şeklinde yapıp yavaş üfleyerek verin. Tüm kaslarınızı gevşetin.
Olumlama turunu bir kere atmanız yeterli. Ama olumsuz duyguları boşaltmak için gerekirse defalarca tur atın ta ki sıfırlanana kadar. Çalışmaya başlamadan önce skalanızı belirleyin. Hangi duyguyu hissediyorsanız, hangi yoğunlukta hissediyorsanız 1 ile 10 arasındaki bir değerlendirme, derecelendirme yapın. Daha sonrasında çalışmalarınızla bu durum sıfırlanana kadar bu turları atmaya devam edin. Dediğim gibi olumlamayı bir kere atmanız yeterli ama arzu ediyorsanız birkaç kere daha atabilirsiniz. Umarım sizlere ve bütüne katkısı sonsuz ve sınırsız olsun. Trafikte sevgiyle buluşmak üzere. Anda kalın, akışta kalın. Hoşça kalın.